Benimle Viper. Korku ve zehir beraber iyi gider. Yardırıp geçelim, Spike'ı kuralım. Daha kaç kere postalayacağız bunları? Bizden mi çalacaklarmış? Hadi lan. Güldürmesinler beni. Düşmanı korkutmamız lazım. Viper'a baksanız abi. Korkunç maske, korkunç ses. İşi biliyor. Helal Cypher. Senden kaçış yok valla. Helalin var be Viper. Omen. Tüyler diken diken abi. Korkulur. Soğuk karanlıkta dişleri zangırdayacak. Acemiler tereddüt eder. Hadi. Boş yapmayın. Siz savaşmaya bakın, gerisi gelir. Uyu tatlım. Dinlenmeyi hak ettin. Kabusun sona erdi. Geber. Uyu şimdi. Tak. Uyusun da büyüsün. İyi geceler. Hep aynı. İndirdim. Güle güle. Ah be abi. Şşş. Örtün üstünü. Her adımından haberim vardı. Yat zıbarlan. Heh. Beni mi korkutacaktınız? Vız gelir tırıs gider. Bir dahakine sapan kullanalım. Daha adil olur. Paraları harcayın. Emekli olacağımız yok. Helal lan. Hepinize helal. Biz bu işi gözümüz kapalı yaparız da siz yine de açık tutun. Kahveler benden. Orta mı olsun sade mi? Yok ebesinin nikahı. Spike'ı unuttuk.